Okyay'dan özel tariflere hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün sizlere çok lezzetli bir kurabiye hazırlayacağım. Okyay tahin helvalı ıslak kurabiye yapacağım. Önce sıvı malzemelerimizi bir kabın içerisine boşaltıyoruz. Önceden eritilmiş tereyağım vardı. Arkasından süt, ayçiçek yağı, hepsini karıştırıyor olacağım. Birbiriyle özdeşleştiği zaman diğer malzemeleri üzerine katma işlemi yapabilirsiniz. İçerisine artık sert malzemelerimizi koyabiliriz. Burada vanilyam var. Vanilyamı koydum. Pudra şekeri ve yaklaşık 3-3,5 su bardağı kadar un kullanacağım. Karıştırma işlemini spatula ile yapıp daha sonra el yoğurma işlemiyle devam edeceğim. Ancak unu eklerken azar azar eklemeniz önemli bir detay. Hamurun toparlaya toparlaya yapmanız çok önemli. Hem topaklanma olmaz hem de aynı zamanda daha pürüzsüz kıvamda bir hamur elde edersiniz. Diğer unumu da katıyorum ve yine yavaş yavaş karıştırıyorum. Çünkü belli bir zamandan sonra artık spatula ile değil elle karıştırma işlemine geçeceğim. Islak kurabiye dememizin sebebi aslına bakarsanız hem içi böyle kıyır kıyır olacak, ağzınıza attığınız zaman kıyır kıyır bir tat alacaksınız. Hem de üzerine Okyay tahinden faydalanacağız. Okyay tahinle şekeri karıştırıp böyle güzel bir lezzet katmış olacağız. Bu güzel hamurun içinde de bir sürpriz var. O da tabii ki Okyay kakaolu tahin helvası olacak. Bundan sonra spatulayı bırakacağım. El işlemiyle hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Yoğurma işlemine geçtim. Yumuşak bir hamur kıvamı elde edeceğiz. Bu güzel hamuru yoğurduktan sonra da üzerine bir streç filmle kaplayacağım ve güzel bir şekilde 10 dakika buzdolabında, eğer daha fazla zamanınız varsa 30-40 dakikalara kadar da çıkartabilirsiniz. Dinlendirme işlemi yapacağız. Sıra geldi tezgaha alma vaktine. Tezgahımı alacağım hamurumu ve tezgahta yoğurma işlemine devam edeceğim. Bir parça şöyle un serpiştirerek yapmanızda fayda var. Ne zamana kadar yoğuruyoruz? Hamur pürüzsüz bir kıvam alana kadar.
Kurabiye hamurumuz gördüğünüz gibi artık bütün bir halde cam kabınızın içerisine geri alıyorsunuz ve bir streç filmi kaplayıp buzdolabına götürüyorsunuz. Ve sıra geldi o hamurun iç harcını hazırlamaya. Hamurumuzun iç harcında Okyay kakaolu tahin helvası kullanacağız. Size ufacık kendisiyle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. 1948 yılından bu yana geleneksel yöntemlerle üretilen Okyay kakaolu tahin helvasını kapağını açıyorum. Helvamı kaşık yardımıyla kabımın içerisine alacağım. Bir çatalla ezme işlemi yapacağım. Bu güzel kakaolu tahin helvasını da göreceksiniz. Kurabiyede yediğiniz zaman buram buram çok lezzetli bir helva içerisinden sürpriz olarak çıkmış olacak. İnanılmaz lezzetli oluyor ve çocuklarınızın, ailenizin de çok seveceği bir lezzet elde etmiş olacaksınız. Helva zaten kolayca eziliyor gördüğünüz gibi. O ezme işlemini yapıyorum. Okyay'ın helvası dediğiniz zaman hem ben çok seviyorum hem de kaşık kaşık yiyorum. Hiç de elimden bırakmıyorum resmen. Benim için çok özel bir lezzet. O yüzden bu güzel helvayı böyle kurabiyelerde, keklerde, yaptığınız her türlü lezzette kullanabilirsiniz. Islak kurabiye yapabilmemiz için Okyay tahininden faydalanacağız. Yaklaşık 1-1,5 çay bardağı arasında tahinimizi alacağım ve bunu güzel bir şekilde şekerle karıştıracağım. Kabımın içerisine koyuyorum. Ve yine bir spatula yardımıyla tahinimi de boşaltıyorum. Toz şekerle karıştırıyor olacağım. Bu arada fırınımı 180 derecede önceden açtım. Toz şekerimi de katıyorum. Ve ikisini birlikte karıştırıyorum. Karıştırma işlemimizi de yaptık. Sıra geldi buzdolabında beklettiğimiz hamurumuzu tezgahımıza alıp şekiller verip içerisine Okyay tahin helvasından koyup kapatmaya. Gibi hamurumuz dinlendi. Şöyle tezgahınıza, zaten o soğukluğunu elinizde hissedeceksiniz. Tezgahınıza vurma işleminizi yapın. Hamurun daha toparlanmasını ve daha böyle güzel bir tat almasını sağlayacak. Ağzınızda daha kıyır kıyır bir tat almasına sebebiyet verecek. Ben elimle ufak bezeler alıyorum ve yuvarlama işlemi yapıyorum. Yuvarladıktan sonra avucunuzun içiyle açın ve bir miktar Okyay kakaolu tahin helvasını ortasına hamurun koyun, kapama işlemi yapın. Hamurlarımızı böyle bir nevi böyle sürpriz kurabiye gibi olacak. Çocuklarınız da aileniz de gerçekten çok sevecek.
Tahin helvalı ıslak kurabiyelerimi hazırladım ve şimdi fırına veriyorum. Okyay tahin helvalı ıslak kurabiyelerimiz fırından çıktı. Tahinimizle şekerimizi karıştırmıştık daha önce. Bir yumurta fırçası yardımıyla üzerlerine sürme işlemi yapacağım. Üzerine antep fıstığı, susam ya da kakao arzu ederseniz Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Okyay tahin helvalı ıslak kurabiyelerimiz hazırlanmış oldu. Bu iki güzel lezzeti Okyay kakaolu tahin helva ve Okyay tahinle gerçekleştirdik. Sizler de evlerinizde Okyay ürünlerine sahip olmak isterseniz şayet www.okyay.com.tr adresinden temin edebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Esen kalın, sağlıkla kalın.